Gözler bugün Mersin'deydi. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde ilk nükleer yakıt getirme töreni Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in katılımlarıyla gerçekleşti. Bir günlük istirahatinin ardından ilk kez kameraların karşısına geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan törene canlı bağlantıyla katıldı. Erdoğan, "Türkiye dünyada nükleer güç sahibi ülkeler ligine yükselmiştir" dedi.
Bugün Türkiye'yi dünyanın nükleer güç sahibi ülkeleri arasına sokacak büyük bir hamlenin sevincini paylaşmak üzere bir aradayız.
Akkuyu'da nükleer yakıt dönemi başladı. Türkiye nükleer güç sahibi ülkeler ligindeki yerini aldı.
Nükleer yakıtların santralimize teslimiyle birlikte artık Akkuyu bir nükleer tesis hüviyetini kazanmıştır. Böylece ülkemiz altmış senelik bir gecikmenin ardından da olsa dünyada nükleer güç sahibi ülkeler ligine yükselmiştir.
Enerjide bağımsızlık hamlesinin en önemli adımlarından biri bugün Akkuyu'da atıldı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde ilk nükleer yakıt getirme töreni Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in canlı bağlantılarıyla gerçekleşti.
Bugün nükleer enerji yolculuğumuzda bir mihenk taşını daha geride bırakıyoruz. Nükleer enerji Türkiye için artık uzak bir hedef değil.
Tören öncesinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşen Cumhurbaşkanı Erdoğan, bir günlük istirahatinin ardından ilk kez kameraların karşısına geçti. Bu tarihi ana Cumhur İttifakı'nın liderleri de tanıklık etti.
Akkuyu Rusya ile aramızdaki en büyük ortak yatırımdır. Yatırım bedeli yirmi milyar dolar olan bu proje, Rusya'nın ilgili kuruluşu Rosatom tarafından tasarlanmış ve inşa edilmiştir.
Törene canlı bağlantıyla katılan Erdoğan, projenin Türk ekonomisine önemli bir katkı sağlayacağını söyledi.
Yılda yaklaşık otuz beş milyar kilowatt saat elektrik üretilecek. Hiç şüphesiz sadece bu özelliğiyle bile santralimiz ülkemizin enerji arz güvenliğine yaptığı eşsiz katkıyla stratejik yatırım unvanını hak ediyor. Doğalgaz ithalatımızın düşmesine yıllık bir buçuk milyar dolar katkısı olacak bu proje, milli gelirimizin artışına da olumlu yönde etki yapacaktır.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de konuşmasında Akkuyu'yu Türk-Rus tarihinin en büyük projesi olarak nitelendirdi. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına yetiştirilmesi Erdoğan'ın kişisel başarısı sayesinde gerçekleşti dedi.